Anlaşılır şimdi. Ya şey var ya bu. Abi neydi o ya? Patates oyuncağı Toy Story. Bir bak bak bakabilir miyim? Bakalım. Ha, burada bunu görüyorsunuz. Patates oyuncağı Toy Story. Evet ama bu hali değil. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Hayır abi, bu, bu buydu ama yani bunu biz bir şeyler takıp şey yapıyorduk. Yani bu bu hali değil. Bu hali değil. Neyse tamam. <laughs> Zor olmayalım. Benim kafamdaki başka bir şeydi.